Allah'ım dedim.
Millet evlenmiş.
Otur annem, otur otur. Ha? Yemek yiyeceğiz, otur.
Ha, evleneyim diyen çocuk da böyle on beş yirmi yaşında da değil yani, otuz otuz beş yaşlarında lan git kendi kendine
Al ekmek ye annem, ekmek ye.
Ay çaya çok dikkat ne olur.
evlen.
Dur anneciğim. Ömer al.
Çok korkuyorum var ya, böyle tepsi sallanıyor ya bir de.
Hayır, çok savruk geldi ama.
Çok savruk geldi. Sallana sallana korktum yani bir an.
Ha anneciğim, ne istiyorsun? Ne istiyorsun anne?
Bebeğim benden ne ister?
Ne istiyorsun sen?
Güzel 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 bak.
Günaydın. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz yine kafesteyiz. Arkadaşlarımıza kahvaltıya geldik. Güneş uyumak üzere. Şimdi Yıldırım onu bebek arabasına koydu. Gezdiriyor. Hava çok güzel, çok sıcak. Aslında on iki derece ama güneş var. Güneş olduğu için de bayağı bir yakıyor. Zehra çok kalın giyinmiş. Ee, o yüzden eve gidip daha ince bir şeyler giyinmek istedi. Ömer'le Zehra şimdi eve gittiler. Zaten biliyorsunuz evimiz çok yakın buraya. Yıldırım da güneşi uyutmaya çalışıyor. Onlara baktım bir an. Yıldırım da güneşi uyutmaya çalışıyor. Ben de şöyle bir su sesiyle <laughs> baş başa kalıp bir bardak çayımı içmek istedim. Hem de size selam vermek istedim. Bugün cumartesi, vallahi Kasım'ın ortasında ne kadar güzel bir hava. Keşke hep böyle gitse. Keşke hiç soğuk kış olmasa. Bizim Kiptaş tepede olduğu için çok rüzgarlı, çok sıcak. Ay çok soğuk <laughs> pardon. Çok soğuk. O yüzden biz rüzgara aldanıp hep kalın giyiyoruz. Ve e, Çatalca'ya indiğimizde e, pişman oluyoruz. Zehra da bu pişmanlığı <laughs> yaşadı. Aslında ben de yaşadım. Yıldırım uyanıklık yapmış. Kazağın içine tişört giymiş. O yüzden kazağı çıkarttı. Şimdi tişörtle geziyor ama ben gördüğünüz gibi kazaklıyım. Yanmış durumdayım. Neyse, ne kadar şikayet ettik güneşten, sıcak havadan ya. Keşke hep böyle olsa yani. Bizdeki durum bu. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Muhabbet, sohbet. Yine geliriz.
Şu görüntüye kocaman bir kalp bırakıyorum. Ellerim titriyor heyecandan. Çok güzel bir görüntü. Güneş babasıyla el ele yürüyor. Ömer de barkını aldı. Babalar bebekleri aldı, parka gitti. Ee, on bir Kasım Ömer'in doğum günüymüş. Zehra da şimdi pastaneye gitti Ömer'e pasta almak için. Sürpriz doğum günü yapacak kocasına. Böyle güzel bir etkinlik olacak. Ay hava hala çok sıcak ve güneş tepemizde. Ben de her fırsat bulduğum yalnızlığın <laughs> keyfini çıkaranlardan. <laughs> Ay yalnızlığı seviyorum, biliyorsunuz beni yani. Böyle biraz insana beş dakika bile olsun hayata bir mola veriyor. Böyle bir motive ediyor. Çayımı içiyorum. Etraf çok güzel. Etrafı seyrediyorum. Yanımda havuzlar var. Şıkır şıkır havuzun sesleri. Çok huzurlu burası. Çok çok güzel bir ortam gerçekten. Bizdeki durum bu. Birazdan doğum günde görüşürüz. Şimdi gemi yapacaklar. Ne o? Yargı. <laughs> Ömer amcası Güneş'e yargıdaki gemi yapacak.
Ben onu hiç izlemedim ya. Bak şimdi sen video çekiyor, ben unuttum ha.
<laughs> Ay güneşten yandık, içeri kaçtık.
Vallahi şu an unuttum.
İnanılmaz sıcak var dışarıda.
Sonra güneş.
Burada serin serin oturuyoruz. Ay içerisi de çok güzel.
Ya bunda zor ya.
Burada sizi çekiyor para, beleşe para kazanıyor.
Ha. Ay ışıkların güzelliği.
Aa bir dakika. Evet yanık.
Çok güzel. Aa Ömer. Ay tam da çekim sırasında oldu. Çok güzel oldu.
Hiç de hiç de beklemiyordum.
İyi ki doğdun Ömer.
Şimdi ben bunu üflemeyeyim, koydum.
İyi ki doğdun Ömer. Ay çok güzel oldu.
Aynen elimle söndüreyim.
Ömer. Alkış. Ömer amcaya alkış. <laughs>
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun. Karına teşekkür et. Sürprizi o yaptı.
Vay vay vay.
E bir kalkın, bir sarılın, bir teşekkür edin yahu.
Covid var.
<laughs> Covid var. <laughs>
Gel aşkım sarılayım sana.
Bunlar da sarılmak için <laughs> birbirlerini bekliyorlar. <laughs> Aile saadeti.
Evet.
Nice yılları Ömer inşallah hep birlikte.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İstemiyorsun, istemiyorsun.
Teşekkür ederim.
Heh, pastayı da şöyle.
Teşekkür ederim.
Lan bunlar doğum günü yapıyor. Primi ben alıyorum. Daha ne yapayım? İyi ki varsın. Seni seviyorum.
Artık.
Ay bakar mısınız? Karısının sürprizine.
İki ay sonra da benim sevgilimin doğum günü. Ben de sana yapacağım bir şeyler, merak etme, reklamlardan sonra.
Benimkisi unicornlu balon olsun.
<laughs> Tamam. Unicornlu.
Ha.
Ne istiyorsun anneciğim?
kırk yedi tane balon yok. Kaç oldu? kırk sekiz mi oluyor?
kırk altı.
Yok. kırk yedi.
kırk yediye gireceksin, evet.
Ha, kırk yedi tane balon olsun.
Olur mu ya? kırk altı oluyorsun hayatım.
Ah, uçak yaptım, bundan önce uçak oluyor.
Evet.
Evet, vapur olmadan mı uçak?
Ben peçete.
Vay be S G. Ya.
Ya kadın.
Aklımdaki soru işaretleri şimdi cevap buldu.
<laughs> Ay çok güzel oldu, sürpriz oldu. Vallahi benim de tam çekim sırasında oldu. <laughs> Çok iyi denk geldi.
Benim bile haberim yoktu falan.
<laughs> Çok iyi denk geldi.
Bak sen çikolatalı pasta seviyorsun ya, çikolatalı pasta.
Ben çikolatalı pasta hiç sevmem ki.
Alkış.
Terbiyesizlik yapma.
Şık şık. Ne oldu?
Alkış. Güneş alkış yap annem amcaya.
Hadi alkış yapalım.
Amcama alkış. Alkış benim amcama.
Ne yapıyorsun? Eşit ağırlıklı mı kesmeye çalışıyorsun?
Tabii.
<laughs>
Benim adım Ömer. Adaletten hiçbir zaman.
Heh.
Acaba onu nasıl yiyeceğiz?
Böyle dört, dört dilim yaparız.
Tamam. Neyse kes gitsin.
İstersen çatalla da dalabiliriz de.
Bence bir şey öneride bulunabilir miyim?
Buyur.
O kestiğin ikilere de iki kes. Dediği doğru. Yarım pasta.
Aa, evet. Teşekkür ederim. Ay kahvemin güzelliğine bakar mısınız?
Yarım pastayı da ver bakalım.
Cansın sen vallahi. Şimdi çekimi bitirip kahveme dalıyorum.
Şu anda saat iki ve ben kapanış yapmadığımı fark ettim. Vallahi zaman nasıl geçti anlamadık. Biz eve geldikten sonra bir de e, parka çıktık. E, parktaydık, dışarıda vakit geçirdik. E, sonra eve geldik, güneşi yıkadım. E, yemek yedik falan filan. Yani ben çekim yapmayı unutmuşum. Saat şu anda gecenin ikisi. Yıldırım ve Güneş uyuyor. Ben de şöyle saçlarımı ördüm, ojelerimi sürdüm. Biraz böyle kendimle e, baş başa zaman geçirmek istedim. Kahve içtim. Şimdi benim de yavaş yavaş uykum geldi. Ben montaj yapmadım falan filan diye düşünürken kapanış yapmadığımı fark ettim. <laughs> Bizim bugünümüz böyle geçti. Güzel doğaçlama bir gündü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.